Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün sıfırdan 50.000 kupaya kastığımız seride en son aldığımız Leon karakteriyle birlikte 29.000 kupaya ulaşacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz son efsanevi karakterimizi çıkarmıştık fakat Brawl Talk geliyor ve Brawl Talk'ta da yeni bir efsane karakter geleceği söyleniyor. Bu akşam zaten Brawl Talk gelecek, detaylarını da muhtemelen ben kanalda paylaşırım. Videoya başlamadan şöyle hemen toplamamız gereken şeyleri toplayalım. Şimdi şunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Ben Leon oynayacağım için bu videoda 500'den itibaren 550'ye geldim az önce bu arada. Şuradaki 150'lik ve 500'lük güç puanını Leon'a verdim. Haberiniz olsun. Ninja işi de eşi kasarken aldım. Onu da söyleyeyim. Şöyle mega kutumuzu açarak başlayalım isterseniz. 5 yazdı. Lou geliyor, 8 bit geliyor, Frank geliyor, Nani geliyor ve El Primo geliyor. Bu arada şöyle de bir şey söyleyeceğim. Marketten şu ana kadar 2-3 tane aksesuar, bir tane de şey aldım. Yıldız gücü aldım arkadaşlar. Marketten şu an alıyorum. Bir tık almaya başladım yani, haberiniz olsun. Yani bazı falan 10 seviye yaptım mesela. Bunu marketten aldım. Barley'i aldım. Bu tarzda gelişmeler var. Marketten bazı güç puanlarını alıyorum. Mesela Nani'yi ben kutudan çıkarmadım arkadaşlar. Güç puanını marketten almıştım. Başka bir gelişen bir şeyimiz var mı? Bu serinin daha fazla gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın markette alabileceğim başka bir güç puanı falan bir şey yok arkadaşlar. Lafı uzatmayacağım. Leon'la birlikte şöyle 29.000'e hemen koşalım isterseniz. Siz de o sırada hala like atmadıysanız o sırada like atabilirsiniz efendim. 3 tane max geldi lan karşıya. Videoya girdik diye mi? Hocam sızıyor musunuz? Beyefendi sakin olun. Tamam, aldık onu. Şimdi beyefendiler ben geliyorum. Sizi de şöyle bir azaltalım isterseniz. Hop, fake'i verdim, tamam, sıktı boşa. Topu bir ileri taşıyalım. Aynen hocam, çok mantıklı. Abi bir AFK kalmış. Hemen yapıştırıyorum ilk golümüzü buradan atıyoruz. Bibicik AFK kalırsan affetmeyiz kardeşim. Ben şuradan şöyle gideyim. Bu arada bu map'te Leon acayip saçma gibi. Hocam selamünaleyküm, geri geldim. Bana ne biçim vurdu lan öyle. Hop 90 can, o da öldü. Bir ulti patlatır buraya. Şöyle bir topu atsam oraya doğru. Çok güzel. İkinci golümüzü de hızlı bir şekilde attık. Ve ilk elimizi kazanmayı başardık bakalım. Bu arada şunu da bir göstereyim. Göstermedim. Karakterler sezon sonunda düşmüştü. Yine hepsini 600'ün üstüne çıkarmaya falan başladım. Yani her şeyi şu anda 600'e kasıyorum arkadaşlar. Yarısından fazlası şu anda 600'ün üstünde. Geri kalan da hepsi 500 ve üstünde. Bakalım hepsini öncelik olarak 600 yapacağım. 600 yaptıktan sonra hepsini 700 yapacağım. Sonra da 800 yapacağım. Zaten karakterlerin hepsini 800 yaptığım zaman totalde 40.000 kupaya ulaşıyorum arkadaşlar. Öyle bir şey var. 800 kupada zaten zorlanmadan yaparım. Yıldız gücü falan gerekmez yani. Hop hocam sakin.
Tabii çok düşük olan karakterler 800 yaparken bayağı bir zorlar. Belki yapamayabilirim ama göreceğiz artık onu. Yani 40.000'e kadar önümüzün açık olduğunu düşünüyorum ben şu anda. Ya sonrası için 50.000 için yani kesinlikle bütün yıldız güçleri ve aksesuarlar olması lazım. Kolay değil arkadaşlar. Boru değil yani. Bütün karakterleri... Hocam ben niye vuramıyorum buna ya? Şöyle bir vursam. Ay. Kes kes kes. Şeli kes. Şeli kes. Şeli kes. Adamsın. Tamam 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 tamam. Bir saniye bir saniye. Çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam bu da öldü. Tanklıyorum seni, koş. Aha. <laughs> Otocu Şeli topu bana saldı. Allah razı olsun kardeşimden. Evet, 3. elimize girdik bakalım. 2 tane tank, bir tane de. Gerçi Edgar tank mı ya? Tank dedik de biz ona şimdi. Bilemedim ki. Bir tane de hayvani bir 8 bit var. 6720 canlı. Hocam siz ne yapıyorsunuz? Ulti mi kasılıyorsunuz? Yapıştırdın sen ona. Çok güzel bir gol geldi. Tamam, temiz. Temizine ilk golü attık. Leon ultisi yine hiçbir işe yaramayacak bu takıma da karşı. Kimseye gidemem ben burada. Bak arkadaşlar. Hareketler yapmayın. Gelin. Gelin oynayın burada, tamam. O ışınlanır mı geriye? Allah bilmiyorum da ben kırdım. Hocam pas pas pas. Hop, seri bir şekilde ikinci golü de attık. Hızlı bir şekilde yine maçımızı bitirdik. Arkadaşlar Leon'umuz 600'e, hesabımız 29.000'e koşuyor. Devam ke, devam ke. Ne veriyorsun? Kraliyet kedisi bir Mortis geldi. <laughs> Griff geldi ve Colt geldi. Tamam. Peki. Colt'cuk map'i açabilirsin ya. Benim işime geliyor. Hocam. Öldünüz sanki. O kediyi geçirmeyelim. Saçmalama. Hayır yok. Öyle bir şey yok. Aynen. Tamam. Az daha gidiyordu gole ha. Bizimki öldü mü? Ölmüş. Tamam, topu şöyle bir atalım biz. Şöyle bir gitsem şuradan. Selamünaleyküm desem adama. Colt'a karşı yarar tabii ki. Nerede o Griff? Griff öldü mü? Bilmiyorum, görmedim. Ölmüş olabilir. Ölmüş ya. Boşuna sıkıyoruz. Hocam ve... Evet, gol geldi. <laughs> Ben topa dokunamadım. Önümden böyle sıyrıla sıyrıla geçti. İlk golümüzü rahat ke bulduk. Tamam ben tamam. Tamam sen tamamladın. O da olur. Kankam sakin ol be. Wow, Tokyo Drift yaptı. Dur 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 dur. Sattım. Sattık. Sattık. Orada kayınca vuramadım adama. Niye kaydı o adam ya? Yanlıya yanlıya kaçtı adam benden. Aa gidiyorum ben. Şaka şaka gitmiyorum. Şaka lan şaka. Griff mi vurdu bana? Lan Griff ne vuruyorsun be? Tamam bizimkiler attı bu arada. Bu arada Ghost Killer onu kesinlikle attı ve evet 2-1 bir şekilde yine hızlı bir şekilde hatta Elimizi bitirmeyi başardık. Leon'umu 600'de yapayım ya ben. 81, 83, 17 kupa var. 8, 16. Ha zaten 3 el atacakmışız. Tamam, her türlü 600 oluyor. Tabii kaybetmezsek bu. Kaybedersek işin <laughs> rengi değiştiriyor. Değiştiriyor değil, değişiyor. Anaya küfür yok. Eyvallah reis yok da yani niye nickim bu ki yani? İsim bulamadım mı başka? Biz var mı dedik? Yok yani, sıkıntı yok. Topu ben şöyle bir pas versem. Ama Mortis onu kesemez. De. Hayda. Arkadaşlar dislike basanların bu arada hiç kimse kusura bakmasın. %90'ı Türk ya. Vallahi bak. Vallahi hepsi Türk neredeyse. Nereden bulaştı bu toksiklik? Bırakın şu emojiyi. Hocam bir saniye seni bir keseyim ben. Önünden sinek geçti az önce, kör oluyordum. Bilmiyorum videoda <laughs> gözüktü mü ama. Basayım mı şimdi dislike? Yok ki basmıyorum. Ağlama varmış lan. Aa az önce çıkardık bunu. Kendi kendine taktı mı lan bunu direkt? Aa güzelmiş. Sağdan ben açılayım kanka, sen gösterme be. O lan oğlum hepsi burada. Bak bak bak, bir daha gidelim. Can almıyorum ki ben bu ultiyi niye bastım hiçbir fikrim yok. Hocam attı golü be. Attı golü be. 588 ve kaldı 2. 91 kupamızda kazanırız be. Kazanırız. Nazar değdirmezsem. Son elde patlamazsak. Bu arada Supercell şeyi, Brawl Stars şeyimi giydim ya. Onu şu an fark ettim giydiğimi. Para direkt göz bastı. Birader bir çalıya girseydik lan. Ne çabuk basıyorsun. Gerek yok o kadar çabuk. Tamam bunlar ölüyor. Ölmedi. Kanka tipe bak be. Gümüş Rico mu be? Koş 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 koş. Yapıştır, gir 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 gir. Attı ultiyi. Neyse tamam, kendi duvarını kırdı ya. Bence güzel oldu. Şurada bir şöyle. Eyvah yakalandık. Kankam. Ya Carl. Oğlum manyak mısın? Sen niye ulti bastın? Yanındayım. Baltayla vursan da yine öleceğim zaten. Adam ultiyi bastı yanımdayken ya. Değişik. Neyse kendi bileceği iş arka. Oğlum dur lan dur lan. Sakin ol. Şimdi bak şimdi bak. Ben burada şöyle gireceğim. Böyle selamünaleyküm diyeceğim buraya. Ama Tara ulti attı arkadaşlar. Yemedi. Bir de sanırım zaten tam vaktinde şey yapmadığım için orada ulti bastığımda gözükmüş olabilir. Ona çok dikkat etmedim. Biraz biraz geç basmış olabilir. Neyse her neyse her türlü golü attık şu an zaten. Bir gole araba değil. 3 gol lazım. 3 gole araba. Tara bana niye attın oğlum? Onunla çatışıyorsun, bana atıyorsun ya. Biz golü yedik bu arada. Evet bizim soldaki adam düştü. Neyse ben ona destek çıkayım madem. Ben sola destek çıkayım. O şimdi ulti basmasın orada. Kaybetmeyelim arkadaşlar. Kaybetmeden hadi. 3 golü araba. Ben şu Tara'ya bir pushlayayım bir saniye.
Tamam, bu da yapıştır bana. Öf. Oraya gitmiş gibi yaptık. Selamünaleyküm dedik. Oğlum geri niye kaçtın manyak çocuk? Öldün sen de. Rico ulti basabilir. Rico ulti basıyor mu? Lan yeter Tara yeter. Ya köre bağladık be. Mis gibi oynuyorduk, köre bağladık. Çıkmayacağım kankam, çıkmayacağım. Sen orada ben canımı doldurmayayım diye bana fake veriyorsun. Evet, durum 1-1. Bir saniye. Oğlum ultiyi bastığımı gördü ki bu. Neyse tamam. Bunu da aldım. Hadi hocam top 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 top. 2 vs 1'siniz arkadaşlar, sakin. Attım. Ve golünü atıyordu o. O süreye geçer geçmez. O sürenin adı ne bilmiyorum. 596 Leon ve 28.999 kupa. Bu elde bütün her şey çözülecek. Eğer kaybetmezsek, hadi inşallah kaybetmeden bitiririz. Ama gider misin ya? O videonun da ortasında ayıptır be sinek be. Videoda değilken gelmiyorum. Videoda geliyorsun. Ayıp lan. Selamünaleyküm kardeşim. Şimdi şunu bir 80 canla aynen yaşama bence de. Şimdi o gelen Dynamike'ı keseyim ben. O burayı denemeden gelir zaten. Çünkü çatışma arkada ya. Dümdüz koşar. Yani tahmin ettiğim üzere. Yaptı bunu. Yapıştır bana. Buraya bir fake verdik arkadaşlar. Adamlar ultileri bastı. Şöyle köşeye doğru atarsam evet. Zaten Lou'nun ultisi olduğu için şanslar azalıyor. Şimdi şöyle en sağdan ben bir... Hocam şimdi bak oraya ateş edecek ama adam. Tamam gözükmedim. Gözükmedim. Ver pası. Pasını aktardı. Leon vuruyor ve golünü attı. 29.000 kupaya böylelikle Leon'la birlikte ulaşmış olduk. 600 kupa Leon'da yaptık arkadaşlar. Buradan isterseniz büyük kutumu ve mega kutumu da açayım hemen. Lou geldi, Surge geldi, Byron geldi. Mega'mı da açıyorum. 5 yazdı. Leon, Lou, Spike, Rosa, Pam. Evet arkadaşlar, artık bir sonraki bölümde 30.000 kupaya ulaşacağız. Like atmayı unutmayın. Seriyi seviyorsanız sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada yanımdaki arkadaşlara da teşekkür ediyorum yardım ettikleri için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.